Şu arkadaşla konuşunca bizi bir yere ışınlıyor. Da neyse konuşmayacağım ya. Çok çene boğazlı çünkü. Çok konuşkan bir şey. Bir susmuyor yani. Ondan dolayı konuşmaya gerek yok. Evet. Oyunun bana bir garezi var. Normalde ben önceden oynadığımda buradan geçmiştim. Evet. Aynen öyle. Öyle diyorum ya. Ve geçiş yaptık. Mükemmel. Diğer taraftayız. Valla böyle işte 3-4 tane oyunlar var. Bu oyun mesela sürpriz oyun. Yani Assetto falan oynuyorum genellikle. Assetto Forza. Bu oyun güzelmiş bayağı, ondan dolayı aldım. Yani hoşuma gitti benim. Evet, başka bir boş boğazla tanıştık. Hadi bakalım. Konuşup konuşup duracak.
Evet, sağ olsun bize bir tane harita verdi. Ördek kardeşim benim. Teşekkür falan etmek istemiyorum. Neden mi? Sana ne yani. Teşekkür ederim kardeşim benim. Evet. Kaplumbağa şapkası aldık. Hangisi daha iyi olur? Yani elma şapka mı dursun, kaplumbağa şapka mı? Daha bir sürü çıkmayan şapka var ama olsun yani. Hangisini giyeyim? Şu an elma olan kafamda. Ya da şapkada takmayabiliriz. Bir dakika şöyle dönelim. Başka parlak bir şey başka. Baya baya topladık ya. Zaten 25 tane istiyorduk karga arkadaş. 25 taneyi daha hallettik. Aha. Başka bir tane daha. Kaplumbağa mı olsun? Açıkçası yeni şapka da çıktı. Mantar şapkası diye. Ha, uyuma yeri bulduk lan. Ha, o zaman demin önceki park da uyuma yeriydi. Evet. Şimdi bu arkadaşın balığını yakalayacağız. Neden mi? İbnelik olsun falan değil. Şaka şaka. Bu arkadaşın balığını yakalayacağız. Çünkü karnımız aç. Evet, balık geldi. Aldı. Şimdi yere düşürecek, biz hemen yakalayacağız.
Hemen şurada da yiyelim. Bu arada böyle yiyoruz balığı da. İlk balığımızı yemiş olduk. Bu arada bizim kargayı bulmamız lazım. Bize balık vermesi için. Hani balık... Ha, bu arada söyleyeyim. Balık yiyince tırmanma gücü alıyoruz. Yani kedi tırmanabiliyor. Daha iyi tırmanabiliyor falan filan. Abi acayip yorucu bu arada. Dur bir dakika. Bizim ilk önce bir tane mağaza vardı. O mağazadan da balık yiyebiliyorduk. O mağazaya gideyim bir. Evet. Seninle konuşmayacağım. Seninle konuşunca peşime takılıyorsun. Ondan dolayı gerek yok. Bir dakika, biraz daha çekmem lazım. Tamam, şimdi okey. Ya nasıl yakaladın beni? Direkt yesem daha iyi, tamam. Evet, Supra var. Oğlum sonuçta Japonya'dayız ya. Ya balığımı sal. Bir şey yok. Ben hızlıca yiyeyim de sen gör. Yedim bu arada. Mükemmelsin. Tamam. Balığımızı da yemiş olduk.
Şimdi o karganın yanına gitmemiz lazım. Evet, bize yemek versin diye işte. Balığı versin diye de. Şunu çekelim, sonra şuradan gireriz. Bizim bu karga nereye kayboldu acaba? Aynı yerinde mi? Evet, aynı yerinde. Mükemmel. Evet, şimdi bize balık yakaladı. Şimdi 3 patimiz var. Eve tırmanmak için 4 pati lazım. 4. patiyi de nasıl kazanıyorduk? Gram hatırlamıyorum. 3'ü böyleydi de 4.'sü nasıldı hatırlamıyorum. Şimdi şunun arkasına gitmem lazım. Yani şuraya. Şu köpeğe oradan çekmek için. Şurada bir kostüm daha var da. Aa, duvara çarptık. Oraya nasıl ulaşacağım bilmiyorum. Şurada bir kemik olması lazımdı. Aynen. Şimdi şura bizim evimize doğru çıkıyor. Bu arada haberiniz olsun. Abi nasıl çıkıyor falan demeyin. Çıkıyor. Yani gidebiliyoruz oradan. Ama bize bir pati daha lazım. Kedi patisi. Yani bir balık daha yememiz lazım.
Biri oradan, biri oradan. Diğerini nereden alıyorduk ya? Bir balık daha yiyorduk ama nasıl yiyorduk ki acaba? Hatırlasam. Aha gene vurduk kafayı. Dur kaydıraktan <laughs> kayalım. <laughs> Ha tamam. Şimdi hatırladım. Okey okey. Şuradan bir tane balık çalıyoruz. Bakınız, iyi izleyiniz. Şimdi balık çalmaya gidiyoruz. Balık. Yetişir mi ona? Yetişmez. Buradan geçmemiz lazım. Buradan bu vanayı kapatıyoruz hemen. Bu abla burayı açtıktan sonra bunu buraya indirip hızlıca bu balığı da yiyoruz. Ondan sonra abi geri çıkıyoruz. Saat kaça kadar açık oluyor yayın? Şu an 10, 11'e 12'ye kadar açık olur. Bir bakarsınız 5. Şaka şaka, o kadar da değil. En fazla 12'ye kadar açık olur yayın ya.
Aha, yanlış yere düştük. Neyse olsun. Sıkıntı yok. Şimdi 4 tane patimiz var. Şu an eve çıkabiliyoruz. Yani evimize gidebiliyoruz. Şurada bir tane daha var. Banana hat. Muzlu şapka aldık. Mükemmel. Neyse şimdi evimize çıkalım. Artık yeter. Bu kadar misafirperverlik görmeye gerek yok, değil mi? Aha, kafayı vurdum ya. Dur, şuradan gidiliyordu zaten. Niye şey yapıyorum ki? Uğraşıyorum ki. Evet şimdi. Böyle 4 tane olunca rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Yani bir patiyle iki patiyle falan uğraşmayın. Sonra buradan buraya çıkıyorsunuz abi. Speedrun gibi düşünün ama Speedrun'un biraz daha yavaş halini düşünün. Aha, bizim kargayı yakaladık. Onun yerine biz alalım. Böyle yan yan gidiyorsunuz. Şöyle zıplıyorsun abi. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bu arada fazla bir kostüm falan toplamadık. Ama yani gene de güzel oldu.
Oo, ucundaydık bildiğin, düşüyorduk ha. Tamam, sıkıntı yok. Bana bu arada daha geç geliyor yazılar. Şimdi burada böyle böyle doldurmanız lazım ki patileri, yoksa düşersiniz. Şöyle bıraktık mı tamamdır. Şimdi burayı da çıktık. Buradan hiç atlamaya uğraşmayacağım. Şöyle düşsem bile olur. Yani çünkü düşseniz bile buradan geri yukarı çıkmanız için oyun size hak tanıyor. Çünkü o kadar ilerlemişsin falan diye rekten. Bir tane oyun kendi kafasına göre güvenli bölge gibi bir şey yapmış yani. Evet, evimize varmış bulunmaktayız. Ve bitiş. Bu oyunu bitirmiş bulunduk. Güzel bir oyun. Yani tavsiye ederim size de. Sahibimiz geldi. Sevdi. Kedimizin tasmasını taktı. İsim koymamızı istedi. Ne koyalım?
Düşünelim, düşüneyim, düşüneyim. Aklıma isim gelmedi ya. Normal köpeklere konulan isim koyalım. Ne olacak ki? Karabaş olsun adı. Burada karga bizi tebrik falan ediyor. Açıkçası şey yaptığımız için, eve vardığımız için. Kargayı da uğurladıktan sonra isterseniz buradan geri devam edebilirsiniz. İsterseniz de geri menüye dönebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.